Tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizinle beraber Rise of Kingdoms oynuyoruz arkadaşlar. Aşağıdan video like atıp kanala abone olun. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum, o yüzden de özür dilerim. Ama merak etmeyin, çekeceğiz arkadaşlar. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız video like atıp kanalımıza abone olun. Bakın burada arkadaşlar böyle bazı yerlerimiz var arkadaşlar. Böyle bir sürü yer var arkadaşlar bizde. Bakın keşif kampı, ahır, birlik merkezi, keresteci, han. Ke kendi devletimizi kurmuş durumdayız. Ancak hala kral yoluna ihtiyacımız var. Şuradan kral yolu geçirmeyi umuyorum. Evet, şimdi birlik eğitici eğitelim. Eğitelim. Eğit. Eğitelim arkadaşlar şunları. Bunlar eğitilsin burada. <clears throat> Bunun için de yetmiş bari verelim. Evet, bunlar eğitimini tamamladılar. Güzel. Bakalım şimdi. Aha. Bunlar kimler? yirmi seviye barbarlar. Yuh. yirmi seviye barbarlar mı? Bu ne? Tomruk kampı.
There are five kinds of resource points on this rich land.
Çok zengin toprak, beş çeşit kaynak noktası var.
Cropland, logging camp, stone deposit, gold deposit.
Ekin alanı, tomruk kampı, taş yatağı, altın yatağı ve cevher yatağı.
You can send your troops to gather resources at any time.
İstediğin kadar kaynak
And remember, siege unit is always the best choice.
topla topla. Top.
Shoot arrow, hit arrow.
Hmm.
A new adventure.
Evet arkadaşlar, birlik gönderdim oraya. Şu anda gidiyorlar. Oradakiler toplayacaklar. Burada güzel kaynaklar varmış. Öyle söylüyorlar. Sesleri de duyduğunuzdan zaten topluyorlar. Dur bir şunu bir resmimizi şey yapalım. Resmimizi şey yapalım. Evet, şehrim. Güzel. Aa, şurada bir yerde boşluk var. Acaba bir şey koyabilir miyiz? Hiçbir şey koyamıyoruz arkadaşlar. Yok, bir tane bile bir şey koyamıyoruz. Kral yolu bile koyamıyoruz. Ya altı seviye hız istiyor da altı seviye nasıl yapacağız? Neyse. Dur şunu bir yükseltmeyi deneyelim. Seviye beş kişi kampı.
Güzel. beş seviye duvar. Birazcık harcayalım şunları. Güzel. E, beş seviye çık. Aa, bu iki seviyeymiş. Tüm elmaslarımızı harcıyoruz ama arkadaşlar. Elmas kalmadı. Elmas kalmadı. Bunlar da hep paralı. Evet, atlar eğitiliyor. Güzel. Bir de barbarlara saldıralım arkadaşlar. Barbar var mı burada? Yok. Dur bir haritaya gel. Şimdi şuraya bakalım.
There are five kinds. You can send your troops to gather resources at any time. And
Tüm Avrupa önümde diz çökecek.
İntihal edilemiyormuş. Dur bir.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Ha bunlar da çok şey ya. Bunlar yirmi seviye barbarlar. E yirmi seviyeden başka barbar yok mu? Bu ne? on seviye barbar. Saldırsak mı? Yok, yeniliriz. Birazcık daha güçlenelim. Yok arkadaşlar, güçsüz barbar yok. Barbarlar yok. Hepsini haklamışız. yirmi seviyeden başka yok. Bu ne?
sorry, Governor. We are currently un. Nevertheless, after we entered the Iron Age, you can research metallurgy in Academy to unlock gold gathering.
Ne? Altın yatağı mı? Ya, hemen, hemen araştırmaya başlayalım o zaman. Şimdi dur, bizim şey araştırma yerimiz neredeydi? Dur. Allah. Araştıralım. Taş işçiliği. Sulama. Yok, veremiyoruz. Dur. Şimdi şunu bir yükseltelim. İnşaatçılarımız gelsin. Biraz, birazcık şu yolları Yok kral. Dur bir. Heh. Hı. Bunları çıkardık. Hmm. Hmm. Bir sürü muhafız çeşidi varmış. Neyse. Evet arkadaşlar, harika bir videoydu. Aslında pek de güzel değildi ama olsun arkadaşlar, sıkıntı değil. Bir dahaki videoda arkadaşlar size başka güzel bir oyun daha göstereceğim. Hadi bakalım, görüşmek üzere.